Artık kokoreçin yerini tutmaz ama idare edeceğiz he balım.
Bunlar ne lan, tiplere bak.
Afon fismanlı.
Janjinjonlu.
Yarenim be. Nasıl alt ettik hepsini? Kapak üstüne kapak koyduk. Esra'sıydı, Malatyalısıydı.
Ben çok korktum be oğlum. Vallahi hani mesela ne bileyim. Hani mesela Ferdi silahı değiştiremez. Ya da işte adamın iki tane silahı vardır, bir şeydir. Hani böyle içeriden koştum ya. Hani böyle tam düşerken kucakladım seni, böyle oynadım işte. Karlos, Karlos. Aklım çıktı yemin ediyorum. Mesela gerçekten böyle sana bir şey olmuş gibi geldi yani.
Ya kızım mutfaktan beri nasıl inanarak oynadıysan ben bir ara gerçekten öldüm sandım ya. Ayrıca ben o duygunun ne olduğunu çok iyi bilirim yarenim. Vakti zamanında o bıçak senin kılına zarar verdiğinden beri naburamda taşırım ben o bıçağı, naburamda. Şş, tamam canım. Dalıp gitme hemen. Bak hayallerimiz yüzme bilmez bizim. Boğulur giderler sonra, haberin olsun.
Oğlum bakma bana böyle işte ya. Ya yemin ediyorum bak bir annem bir de sen böyle, böyle aynı yerden yakıyorsunuz içimi ya. Ama ben bir şeyi çok iyi anladım. Sana bir şey olursa var ya, ya hakikaten ölürüm yani.
Kızım bir yere gittiğim yok işte. Bana bir şey olduğu da yok. Bak buradayız. Derdimiz yüreğimizde, şarkımız dilimizde, aşkımız kalbimizde. Ya hepsi de ikimizde. <laughs> Hadi hadi, keyiflenmeye geldik buraya.